Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi sizlerle resim koleksiyonlarımı açıyorum arkadaşlar. Şimdi öyleyse seçmeye başlayalım. İlk önce kavailerden şu birinci olanı seçmek istiyorum. Şu kavaiimizi. Geri kalan kavaileri koyuyorum. Şimdi arkadaşlar Hello Kitty koleksiyonumuz var. Hello Kitty koleksiyonumuzdan şu kalpli olanı açmak istiyorum. Sonra arkadaşlar böyle tatlı koleksiyonu var. Bu tatlı koleksiyonlardan bunu açmak istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu koyalım. Şimdi arkadaşlar kurabiye koleksiyonu normalde 3 tane yapmıştım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama onun bir tanesini kaybettiğim için 2 tane kaldı. O zaman ben de bunu açmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bunları da kenara koyalım. Şimdi ise arkadaşlar ilk kawaii olanı açıyorum. Şöyle. Makasımızla açalım. Ve bakalım ne çıktı arkadaşlar. Şu anda açıyorum. Ve arkadaşlar bize bakalım. Bize bu dinozor çıktı arkadaşlar. Çok tatlı. Bunun numarası düştü. 6 numara arkadaşlar. Şimdi sayfamızı açıyoruz. Şimdi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle çok tatlı oldu. Şöyle çok tatlı bir dinozorumuz oldu. Şimdi benim seçtiğimiz hangisiydi ki? Şimdi tatlı koleksiyonumdan da bir dakika şunu şöyle koyalım. Şimdi tatlı koleksiyonumu açmak istiyorum. Şimdi tatlı koleksiyonumu açıyorum. İnşallah yırtılmaz. Yoksa çok emek vermişim içindeki tatlıya. Ve evet arkadaşlar.
Bizde şöyle gördüğünüz gibi Dubai çikolatası çıktı. Çok ünlüydü bu aralar. Bunun numarası 3 numara arkadaşlar. Şimdi tatlı koleksiyonumuz. Şöyle ve tatlı koleksiyonundan 3'müş. 3 numara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yapıştırıyorum. Arkadaşlar bu arada size yorumlara yazabilirsiniz hangi koleksiyonu açayım diye ve hangisini açayım. Şöyle yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tatlı koleksiyonumuzu ve kavayı açtım. Şimdi ben şöyle gördüğünüz gibi kurabiye koleksiyonunu açacağım. Evet arkadaşlar, sanırım bize çikolatalı çıktı. Ve arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi 4 numara gözükebilir şuradaki. Şimdi arkadaşlar bunu yapıştırıyoruz kurabiye sayfasına. Bu Hello Kitty. Şimdi bu, ay arkadaşlar yanlışlıkla 4 demişim, 1. Ters tuttum, şöyle olmuş. Şimdi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi kurabiyeyi de yaptık. Ve son Hello Kitty'yi açacağız arkadaşlar. Şuradan açalım. Ve arkadaşlar bize gördüğünüz gibi şöyle git. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi böyle bir kalp içinde Hello Kitty çıktı. Bunu Hello Kitty sayfasına yapıştıracağım. Kaçıncı numaraymış? 1 numaralı. Ve evet arkadaşlar yarın yeni bir koleksiyonda yapabilirim eğer bu videoya 15 like gelirse. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, sayfalarımızı gösteriyorum. Tam olarak Kawaii'den şöyle bir dinozor çıkmıştı. Şimdi kurabiyeden çikolatalı bir kurabiye çıktı. Hello Kitty'den de şöyle az önce açtığımız çıktı kalpli. Şimdi tatlı koleksiyonundan da böyle Dubai çikolatası çıktı. Arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.